Dostlar merhaba. Martin Niemöller Almanya'da tanınmış bir Luteryan pastördü. 1920'lerde ve 1930'ların başında Nazilerin birçok fikrine sempati duymuş, radikal sağcı siyasi hareketleri desteklemişti. Ancak Adolf Hitler 1933'te iktidara geldikten sonra Niemöller, Hitler'in Protestan kilisesine müdahalesini açıkça eleştirmeye başlamıştı. 1937'den 1945'e kadar olan dönemde son 8 yılını Nazi hapishanelerinde ve toplama kamplarında geçirdi. Niemöller o dönemin ilk günleriyle ilgili şu çarpıcı ifadelerle pişmanlığını dile getirmiştir. Yanlıştan dönmek erdemdir. Naziler komünistler için geldiğinde sesimi çıkarmadım, çünkü komünist değildim. Sosyal demokratları içeri tıktıklarında sesimi çıkarmadım, çünkü sosyal demokrat değildim. Sonra sendikacılar için geldiler, bir şey söylemedim, çünkü sendikacı değildim. Sonra Yahudiler için geldiler, yine sesimi çıkarmadım, çünkü Yahudi değildim. Benim için geldiklerinde ise sesini çıkaracak kimse kalmamıştı. Niemöller bu sözle Nazilerin milyonlarca insanı tutuklamasına ve katletmesine sessiz kalan Alman halkının da bu suça ortak olduğuna olan inancını esasında ifade ediyor. Özet: adil olmak, onurlu yaşamak, başkasına zarar vermemek, herkese ayrımsız, eşit mesafede durmak. İşte insan. Kalın sağlıcakla. Sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.